Merhaba arkadaşlar, ben Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden challenge günü. Bugün full K N T oynayacağız. Yani Mini, S K S, M yirmi dört, Kar doksan sekiz, Fişek A V M olabilir. Bakalım, deneyeceğiz. Rotamız Rozhok. Bizi ne gibi heyecanlar bekliyor. Umarım sizlerin de severek ve heyecanla böyle sıkılmadan izleyeceği bir video olur. Desteklerinizi şimdiden bekliyorum. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Hadi videoya geçelim. Ba, selamun aleyküm. Buranın kralı benim. Ne yapıyorsun dayı? Bir kişi var la. Baba K N T, K N T, K N T vermez ki. Şimdi atladık ilk beş dakika belki yani bir K N T bulana kadar. A K verdi, Allah belanı vermesin. Başka gün istesem hemen. Pompalı nedir ya, geç. Skar alamayız. Skar alırım. İlk beş dakika. O iş adamlar orada çatışıyorlar dayı. Çanta doluymuş. Şunları attığın zaman çanta dolu. Bombayı al. yedi yüz altmış iki verdi. Allah ne diyeyim ya Rabbim ya Resulallah. Silah ver, silah silah. Hadi bakayım. Görüşürüz. İyi oyunlar. S K S ver. Ver bir şey ver. Bir K N T ile alakalı bir şey ver. Yok ki yok. Arkadaşlar yok şu an K N T ile alakalı hiçbir şey yok. Çık. <laughs> Hadi bakayım lobi. Var mı K N T sizde? Allah'ım lootlara gel. Başka zaman istesem vermez. Sen nereden sıktın bana? K N T bulacağım. Devam edeceğim. Şuradan sadece çıkmam gerekiyor benim.
Hadi bakayım. Aa! <laughs> Ağzıma bomba tutturdu adam ya. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Emre. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Oy, daha yeni çok güzel bomba yedim ağzıma ya. Harbi diyorum var ya. Bugün K N T Challenge videosunu getireceğiz. Bakalım neler neler yapabileceğiz. Hadi ya, K N T Challenge'ımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Uuu, K doksan sekiz. Uuu, M yüz altmış iki. Ama tabii bu kabul olmaz. Şimdi benim buradan bir S K S falan, mini S K S sekiz x, altı x, üç x, dört x çözmem gerekiyor. Molotof al, molotof al. O adam ne? O adam var ya. Fişek mi? Severiz. Oo, severim severim. Üste çık. Buradan bir fişek daha çıkar. Aa, şöyle. M dört var. Yakınımdasın ama dokunamıyorum. <laughs> Oo, üç x. Oo, S K S. Devam ki. Benim bir dört x'e ihtiyacım var. üç x bir daha. Al al. İkisinde de üç x takılı olsun. Atışmalarına izin vermeyelim biz. Gençler sakin, relax. Kaptan team geliyor. Varan bir. Şöyle iki. Hadi bakayım. Yallah lobi. Come to lobby. Come to lobby. Ali. Alice good. Very very good. Nice good. Onu yemen lazımdı. Belki dört x vardır.
Headshot.
Ver bir sekiz x. Hadi bakayım. Tak tak S K S. Lobi alalım. Çok canlar yakacağım. Sen daha dur. Var mı? altı x. Oo severim. Oo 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 oo. Geçmiş olsun. Burada bir kilim daha vardı benim. Çaldı bu onu. Yürü kız. Ver lan kilimi. Gele gele çok az kişi gelmiş ya. Şimdi akıllardaki soru ne? Geliyorum. M K gelirse ne olacak? M K gelirse tekliği alacağım. Yani tekliğe çekip öyle kullanacağım. Otoda kullanmayacağım. Tekli M K derken yanımızda bir bot var, bot. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak hop. Botçum sen de bir lobi alabilir miyiz lütfen? Teşekkürler, teşekkürler. Buraya kadar bizlere refakat ettin. Sis atmadan drop çözmeyin. Tabi sisi de böyle atmayın. <laughs> Buradasın da dokunamıyorum ki sana. O M iki yüz kırk dokuzu ben alamıyorsam kimseye de yar etmem yani. Kimse kusura bakmasın. Git sen buraya. Sen de git. Yani o M iki yüz kırk dokuzu ben alamıyorsam kimseye de yar etmem. Al S K S'ni. Hadi gidelim. Kaldığımız yerden devam ederken var mı da? Yok, devam. Kimsecikler yok. Bin. Aa, bilmiyor. Al yazmalım benim. Güzel güzel. Oo, Red Zone. Sevmem. Nefret ederim. O da beni hiç sevmiyor biliyor musunuz? Çık, aa, Red Zone bitti. Köprüyü tutuyorlar mı acaba ya? Köprü boş. Adama bak, Türkleri alıyor. Sap ne? Spunzi. Onu da inci almış. Helal sana inci. Buradan ne yapıyoruz? Pochinki tepesine çıkıp bakacağız. Arabanın benzini bitmesin. Bu ara benzin pahalı. Ülke şartlarında benzin çok pahalı.
Ya şu sürbin bunlar nerede ya? Üf. Şunu şuraya alır mısın lütfen? Şunu da şuraya alır mısın lütfen? Şu şurada dursun. Şu şurada, şurada, şurada dursun ya. Hele şükür ya. Gayretle çık. iki saat bin sür bin sür bin sür. Onları arıyorum ya. Ha. Evet. Evet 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 evet. Gördüm. Bomba var mı? Var. Uuu. Şurada. Bura burayı sen. Neyse mermim bitmesin ya. Aa!
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Of. Ya çok güzel maç geçiyordu ya. Bu maçımız da böyle olsun canlar, dostlar. Ama benim bu maçta çok güzel win çıkartmam gerekiyordu. Çok güzel itemlerim, silahlarım yerinde. Yapacak bir şey yok. Bu videoda böyle olsun. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Videomun açıklama kısmında canlı yayın Nimo T V linkimi bulup oradan da beni destekleyebilirsiniz. Canlı yayınlarıma katılıp benimle oynama fırsatını da bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma yorum ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.